Arkadaşlar çıktı arkadaşlar. <clears throat> Çıktı. Titan Computerman. Lan. Lan lan. Lan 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 lan. İşinizi bitireceğim lan. Bir de oyuna yeni güncelleme geldi ha. Biliyor musunuz? Neyse öleyim bari, benim ölmem lazım. Computerman'i kullanacağım. Direkt lobiye basayım. Heh, tamam. Sormadan açayım. Nerede? Heh. Sandbox mu? Tamam, sandbox olsun ya. <clears throat> Tamam. Ha, bu arada tuvalet pas geldi ha. Bak böyle. Ben bu arada aldığınızda paranız gitmiyor yani, şu yıldız gitmiyor. Bunu alacağım yakında. Neyse şimdi ne yapalım? Ne koyayım? Patron. Ha? Lazer ışınlarım var. Bununla Mert'e bir şey gösterebilirim. Toro. Abi. G öldü yani şu an. Ha. Ben az önce G tuvaleti kaldırıp yere mi vurdum? Ha? Ha? <laughs> Şu an böyleyim yani. Bir dakika, bir dakika. <clears throat> İkiyi çağıracağım bu sefer. Nerede? Ha, arka taraf. Bunu sadece T V Blaster'larla öldürebilir miyim? Bir sürü.
Ay şuna bak, öldü. Adamın altı bin canını götürüyor. Ha bak lazer attı ya, ben de şimdi ona lazer karşılığı vereceğim. Hop. Şimdi bir dakika. Bu bunu tutabilir mi? Mega Forge. Hmm. Yok. Biri tutuyor sadece. Hayırdır? Bir de kaçabiliyorum. Uy. At lan bana lazer hadi. Yiyor mu? At. Lazer at. Lazer at lazer. Karşılığını vereceğim. Bak şimdi sana karşılık. <laughs> Bakalım. Çok güçsüz ya. Yani ele geçirilmiş şey, e, şeyler de hoparlör. Nerede? Gelmedi mi? Şurada. Şu buna tek atar mı? Tek attı. Hmm. Ha bir de bir dakika, bu eğer şeyi öldürebiliyorsa çok güçlü bir şeydir. <clears throat> Acaba arkadaşlar bu Computer Titan bilim adamını yenebilir mi? Soru bu. Görelim. Hemencecik hızımızı verelim. Neredesin? Ama normal hali. İkinci halini çağırırsam benim ağzıma vuracağını biliyorum, o yüzden. Nerede? Aha gördüm. Bunu sıkabiliyor muyuz o varken? Yok, sıkamıyoruz. İyi. <clears throat> Niye sıkamıyorum? Ne mesafesi mi vermiş bunun? Hayır. Hayır, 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 hayır. Ben senden daha hızlıyım.
Aa. Aa. O feci vuruyor bu. Lan ikili lazer atıyoruz. İkimiz de lazer atıyoruz. <clears throat> Yenerse bu arada çok havalı bu. Uy, hiçbir şey yapamıyor orada. Bilim adamı. Tamam, yarışanımız gitmiş olabilir ama olsun yani. Biz onun da yarısını götürdük. Aha, lazer atıyor. En sevmediğim. Hayır. Lazerini kullandığı için öldüm. Peki. Buna Soner Titan da yardım etseydi. Ama vuramıyorum ki ya. Dalga mı geçiyorum bilim adamı. Yine bu enerji. Abi bak lazerini sıkalım senin. Lazerini kırarım senin. Ya. Lan çocuk bak senin o lazerini alırım kırarım. O lazeri alırım. Bunu. Bunun tadına bak. Ne adama hiçbir şey olmadı ya. Lan bir yürü git ya. Bir yürü git ya. Şurada yapacağım. Hayır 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 hayır. Yaklaş. Yaklaş. İçine. <clears throat> Şimdi şimdi size Soner Titan'ı göstereceğim. Zoner Didan. İ. İ. İ.
Oğlum kullanmayacaktın ya. Neyse. Bunun en merak ettiğim özelliği bu, acaba Patron üç yenebilir mi? Tamam. Bir şey yener. Kompüter yener de. Bu sanmıyorum. Ama bunu yenebilir bu. Ama biraz yavaş git ya, hasar al. Benim lazerim daha büyük. Hemen mi dövüşeceksin sen? Hayırdır? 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 Abi beni bir bırak. Oğlum beni bir bırak. Çocuğum bak. Beni bir bırak. Bırak oğlum bak. Ya. O mavi şey ne lan? Abi dur. Abi dur anlaşalım. An Benim ben. Anan. Ama bu yenemiyor. Yoksa ben mi kötü oynuyorum? Yok be, bu normalde de yenemiyordu. Lazer atarsa ölürüm şu an. Ya dedim attı ya. Yer. Son iki vuruş bir canı kalmıştı. Ha, şöyle göstereyim. İki vuruş. Bir. Bunu ye. Anladın mı? Öyle. Buradan Titan Drone Man'i göstereyim. Titan Drone Man. Neredesin? Ha, buradasın. Böyle. Biraz küçük. Bu ne? O mavi şey ne? Neyse. Bunu merak ettiğim şey Patron ikiyi yenebilir mi? Bu, bu çok küçük. sekiz yüz vuruyor. Yani e, Triton'ın bütün ilk halindeki bütün aletleri kadar.
Yok yenemez. Yok yenemez. Şuna bak. Bizimkini eritti, adamınkine bak. Lan. Yok abi yenemez bu, yenemez. O patron biri zor yener. Ee, tamam ben şey yener ya. Vakum yener. Anın, anın, anın. Bu kadar yakında doğacağını düşünmemiştim ama. Ha bunu. Uç kaç, uç kaç, uç kaç. Bay bay. Lan bu yürüyüşümden daha yavaş gidiyor. Aha geliyor, benim için geliyor. B'ye girebilir miyim? Hayır. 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 Ayıp. Lan beni mi sal? Lan niye sıkmıyorsun? Bak sıkmıyor arada bak gıcıklığına. Lan beni bir sal çocuğum. Beni bir sal. Lan beni bir sal. Öldü. Ay. Ay. İçim çıktı. Anam. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.